Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in güzel bir videosunu hazırladım sizler için. Gördüğünüz hazırladığım bu videoda bir Photoshop bulunmaktadır. Ama ben bu görüntüyü çok beğendim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım siz de beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Sizler için güzel görüntüler yaptım. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.